Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Farming Simulator 17'de arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bir oyuncuya arkadaşlık teklif etmek için oyuncuyu bularak resmini tıklıyorsunuz. Açılacak pencereden arkadaş ekle düğmesini tıklıyorsunuz. Karşı taraftaki kişi kabul ederse Farming Simulator 17 oyunda oyun arkadaşı olabilir ve arkadaşlarınızla beraber bu oyunu oynayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.